EYT konusu her gün gündem olmaya devam ediyor. Bu sefer EYT mağdurları Sayın Meral Akşener'i karşılarına alarak pandemi süresince yaşadıkları zorlukları anlatıyor. Yine CHP'den milletvekili Özgür Karabat uzay masalı ile gerçekleri görmüyorlar diyerek EYT mağduriyetini dile getiriyor ve Erhan Usta mecliste yaptığı güzel bir konuşmada emekli maaşlarının düşük olduğuna dikkat çekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz pandemi süreci özellikle EYT mağdurlarını vurmuştu. İşten ilk çıkartılması gereken kişiler olarak görülen EYT mağdurları zaten iş bulmak için çok uğraşıyorlardı. Devlet siz gençsiniz, sizi emekli edemeyiz derken özel sektörde siz yaşlısınız, sizi çalıştıramayız diyerek işsiz kalmaya mahkum olmuşlardı. Özellikle Akdeniz tarafında turizm merkezlerinde EYT mağduru aşçı vatandaşlar karşılarında İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i görüyorlar ve dertlerini dile getiriyorlar.
Evi nasıl geçindiriyorsun?
Şu anda çalışmıyoruz başkanım. Yani 3-4 ayda
İşte onun için ama evler nasıl geçiyor?
Nasıl geçinilecek işte?
Geçiniyor.
Yani bu köy ürünlerimiz varsa, yani evde bir ihtiyacımız varsa bağ bahçe işlerimizi yapıyoruz.
yani eski birikimlerimizle idare etmeye çalışıyoruz.
Başka yaptığımız bir şey yok.
Aynen öyle.
Sıkıntı.
Yani 3-4 ay aşçıyız.
Yani Güzel tatlı.
Biz ikimiz de aşçıyız.
Evet.
3-4 ay işsiziz. Başka yerlerde iş arıyoruz, bulamıyoruz. Özellikle söyleyeyim size. Yani ben bu aşçılar sitesine giriyorum her gün.
Evet.
İş arıyorum.
Evet.
İnanın aşçılar yazıyor oradan.
Ay.
Arkadaşlar ihtiyacımız var diyor.
Bunları not alın. Çok önemli.
Yani aşçılar yazıyor. Arkadaşlar ihtiyacımız var. Bize 10'ar lira, 5'er lira yardım edebilir misiniz?
Ay.
Çalışamıyoruz. Antalya tarafı özellikle. Yani aşçıların genelde zaten şu anda çağrılsak bile işe, hani bizim normal derece en aşağı 50-100 çeşit yemek yapabiliyoruz. Ama bunu çağırdığımız zaman bize işverenler normalde 6.000 lira en aşağı verecekleri ücret yerine asgari ücreti teklif ediyorlar. Ve bu sayede de gidemiyoruz.
İş olmadığı zaman ne olacak?
Emekliler çalışıyor biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Türkiye'de. Ben EYT'liyim.
EYT'li misin?
Evet, 44 yaşındayım.
Evet.
Emekliler çalıştığı için ülkede diyorlar ki işsizlik var. Evet, işsizlik var ama ya bu kadar emekli, ya bir ülkemizde en azından bunlara biner lira daha fazladan verip de bunları sigortalı işlerde çalışmasına izin vermeseler diyorum. Gençlerimiz de iş bulsa bu sayede. Hani ben bunu düşünüyorum. Neden yani? Başkanım bazı yerlere iş başvurusu yapıyoruz, diyorlar ki en fazla 40 yaşına kadar diyorlar. Biz aşçıyız veya ben aşçı olmasam da normal bir işçi de olsam 40 yaşından sonrasını almıyorlar.
Şu anda burada 500-600 liradan aşağı kira yok. Büyük şehirde 1000 liradan aşağı. Nereye varacak? 1500 lira emekli de olsan, 2000 lira da alsan mecbursun 60 yaşından sonra, 65 yaşından sonra o adamdan ne verim bekleyebiliriz başkanım? 1,5-2 lira emekli maaşıyla kim geçinebilir?
Siz geçinebilir misin başkanım? Ne yapmamız lazım?
Düzeltilmesi gereken çok iş var ülkemizde.
Ne kadar acı bir tablo değil mi? Bir emekli olmak isteyen vatandaş hükümete yol gösteriyor. Bu insanlara 1000 lira fazla para ver, bu insanlar çalışma hayatından çekilsinler, işsizlik azalsın diyor. Ve diğer vatandaş da Sayın Akşener'e siz bu parayla geçinebilir misiniz diyor. O da hayır diyor arkadaşlar. Özellikle EYT mağdurlarının pandemi süresindeki bu durumu gerçekten bir çözüm yolu bulunmasının aciliyetini göz önünde tutuyor arkadaşlar. CHP milletvekili Özgür Karabat da aslında hükümetin, Erdoğan'ın uzay programıyla alakalı bu bir masal diyor. Gerçekleri görmüyorlar diyor. Çağrı üretmek yerine vatandaşa pazar artıklarıyla nasıl besleneceklerini anlatıyorlar. Hem de devletin resmi kanalı TRT'de yandaş gazeteler market alışverişine dair tüyoları manşetten veriyor. Bu düpedüz vatandaşla dalga geçmektir diyerek EYT mağduriyetine değiniyor. Seçim öncesinde EYT'lilere birçok söz verildiğini hatırlatıyor. Bu sorunu çözme yönünde iktidar kanadı adım atmayacağını açıkça ifade etti. CHP olarak seçim bildirgemizde EYT sorununu nasıl çözeceğimizi de kaynağı nasıl bulacağımızı da anlattık. İktidar yandaş müteahhitlere her koşulda kaynak bulup milyarlar aktarırken kazanılmış bir hakkın gereklerini yerine getirmiyor diyor. Bir diğer taraftan Sayın Karabat staj ve sigorta başlangıcı konularına da değiniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yıllardır staj çıraklık başlangıcının emeklilik başlangıcı olması açısından açıklamalar yapılıyor. Özellikle muhalefet kanadı milletvekilleri bu insanların haklarının iade edilmesi gerektiğini belirtiyor. Ne yazık ki bir adım atılmamıştı ve Sayın Karabat da milyonlarca çırak ve meslek lisesinin zorunlu stajının sigorta başlangıcı sayılması için daha önce kanun teklifi verdiklerini hatırlatıyor. Meslek liselerinin sigorta başlangıcı tarihinin staj itibariyle başlatılması için muhalefet olarak büyük çaba gösterdiklerini belirtiyor. Sayısız önerge ve kanun teklifi verdik. Ama ne duyan var ne de çözüm için irade gösteren bir hükümet. Kendi ihtiyaçları söz konusu olunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni sabaha kadar çalıştıranlar gençlerimizin böylesi bir haklı mücadelesini görmezden gelmeye devam ediyor diyor arkadaşlar. Ve Erhan Usta mecliste çarpıcı bir açıklamada bulundu. Türkiye'de 1 milyon emeklinin 1500 liranın altında emekli maaşı aldığını söyledi arkadaşlar. Hani hatırlarsınız Sayın Erdoğan en düşük emekli maaşını 1500 liraya hazine desteğine eşitlemişti. Tamam, bu insanlar enflasyon zammı sırasında gerçek maaşlarına zam almıyorlardı. Maaşları 1500 TL olarak devam ediyordu ama hesaplara yatan miktar 1500 liraydı. Sayın Erhan Usta 1500 liranın altında emekli maaşı alanlar var derken aslında bizce ölüm aylığı alan dul ve yetimleri kastetmiş olabilir arkadaşlar.
Gerçekten güzel bir konuşma yapmış. Bütün konuşmayı sizlerle paylaşacağız. Sonuna kadar izleyip yorumlarınızı aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz arkadaşlar.
Şey anlatılsın. Bugünkü durumu herhalde biraz içselleştirmek amacıyla olsa gerek. TRT çöpten nasıl sağlıklı gıda toplanır buna ilişkin bir manuel ortaya koyuyor. Bunun tarifini yapıyor. Artık burada şunu demek lazım, utanmazlığın da bir sınırı olmalı. Ajansı Türkiye'deki esnafları bıraktı. Sanki bizim öyle bir sorunumuz yokmuş gibi. Japonya'da esnafın halinin ne kadar kötü olduğuna ilişkin haber yapıyor. AK Partili bir yetkili de çiftçinin elindeki 24 taksitle alınmış telefonu üstelik bir de yani internet paketi var diye ona çok görüyor. Yine yandaş bir gazete nasıl ucuz veya nasıl az alışveriş yapılır onu öğretiyor. Diyor ki işte tek çocuklarınızı yanına götürmeyin. Sakın karnınız aç olmasın, tok olun. Alışveriş arabası kullanmayın, sepet kullanın. Ürünlere dokunmayın diyor. Sahiplik duygusu oluşturur. Bu da sizi almaya zorlar. İkramları sakın tatmayın, geri çevirin. Eğer diliniz tadarsa almak durumunda kalırsınız diye. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Aslında daha fazla söze gerek yok. Yandaşlar bize gayet güzel bir şekilde bunu açıklıyor. Tabii bu bir acizliktir. Bu milletten kopan bir iktidarın görüntüsüdür. Millete tepeden bakmanın tarifidir herhalde. Türkiye yönetilmiyor, ne yapacağını bilmeyen bir hükümet tarafından yönetilmeye çalışılıyor. Şimdi esnafın durumunu tabii hep konuşuyoruz. Birkaç tuhaflığı söyleyeceğim. Zaten esnafın durumu daha fazla söylemeye gerek yok. Şu ana kadar yapılan desteklerin, Sayın Başkanım çok uğultu var. Yani
Sayın milletvekilleri, lütfen buyurunuz Sayın Usta.
şimdi devletin bankası, bakın devletin bankası esnafa bir kredi limiti açıyor. Ondan sonra diyor ki bunun kabaca bize hep söylenenler 10 bin lira kısmını diyor kredi kartı olarak kullanacaksın diyor. Ya vatandaşın kredi kartı kullanacak durumu yok zaten. Yani şunu söylüyor, gideceksin bir kuyumcuya veya bir başka tefeciye gideceksin, kredi kartını çektireceksin, 10 bin lira çektireceksin, 9 bin lira alacaksın. Yani devletin bankası milleti tefecinin kucağına itiyor. Zincir marketler hafta sonları açık. Burada bir tuhaflık var arkadaşlar. Züccaciyeci kapalı, tuhafiyeci kapalı, kırtasiyeci kapalı ama zincir marketlerin bu reyonları açık. Bu tuhaflığın mutlak surette giderilmesi lazım. Zincir marketlerin yerelden mal temini bir zorunluluk olarak görüyoruz. Bu konuda hükümetin mutlaka düzenleme yapması gerekir. Yine zincir market sayısına sınırlama getirilmeli ve sokak aralarına zincir marketlerin kurulması engellenmelidir. Lokantalar, kıraathaneler diyor ki ya bakın, kongre merkez, özellikle AK Parti'nin yaptığı kongre salonları tıklım tıklım dolu. 1000 kişilik, 2000 kişilik salonlarda kongre yapılıyor. Biz HES sorgulamasına da razıyız. 50 masa yerine 5 masamıza hiç olmazsa izin verilsin deniliyor. Onlara izin verilmiyor. Bu anlamda bizim talebimiz lokantaların, kafelerin bu şekilde belli sınırlamalarla açılması mutlaka gerekmektedir. Şimdi tabii hükümet esnafın durumunu anlamıyor ama işin kötüsü hükümetin belediyeleri de anlamıyor. Elimde bir tane su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün faturası var. Çorum Belediyesi'nin su ve evsel atık faturası. Arkadaşlar isteyene bunun fotokopisini verebilirim.
Endeks ilk okuma 783, son okuma 783. Tüketim sıfır. Buna rağmen gelen fatura, su faturası, su ve evsel katı atık faturası 111 TL. Yani açmayan bir iş yerinden 111 TL fatura gönderen bir AK Parti belediyesi. Yine bir tanesi daha. Burada da sadece 6 metreküp tüketim var. Fatura 342 lira arkadaşlar. Bunlar gerçek faturalardır. Dolayısıyla esnafın bu durumunu göz önünde bulundurarak biz 14 Aralık'ta bir basın bildirisi açıklamıştık. 6 maddelik bir basın bildirimiz vardı. Memnuniyetle söylemek gerekir ki aslında hükümet bu basın bildirisindeki unsurları takip ediyor. Fakat azıcık azıcık alıyor, ucundan alıyor, kapsamını daraltarak alıyor. Burada yapılanlara ilave olarak biz şunu mutlak surette biz zorunluluk olarak görüyoruz. Adalet açısından mutlak surette kira stopaj oranları yılbaşından itibaren 6 ay süreyle sıfırlanmalıdır arkadaşlar. Yani 500 lira, onu da hiç kimseye verdiğiniz yok zaten. Basit usulde olacak deniyor. Gerçek usule verilmiyor. 80 bin lira kirası olan, aylık kirası olan iş yerleri var. Buraya 500 lirayı verseniz ne vermeseniz de kira stopajının sıfırlanması daha adaletli olacaktır. Ama çok önemsediğimiz bir tane bizim söylediğimiz bir tedbir vardı. O da Mart 2020'den sonra alınan kredilerin geri ödeme sürelerinin bir yıl süreyle uzatılması ve burada oluşacak faizin de hazine tarafından üstlenilmesi. Arkadaşlar geçenlerde bir haber vardı. Büyük firmalarla yaklaşık 32 milyar TL'lik bankalar bir yapıya gitmiş. Daha önceden hatırlarsınız Türkiye'nin sıkıntılı olduğu dönemlerde 2006 yılında yanlış hatırlamıyorsam İstanbul yaklaşımı kapsamında büyük firmalarla yine bankaların yapılandırma anlaşması yapıldı ve burada devlet aracı olmuştu. Şimdi burada bizim önerdiğimiz de şu: devlet aracı olsun. Çok ciddi bir esnafın ödeyemediği kredi stoğu var. Burada devlet aracı olsun. Bir kısım faiz yükünü bankalar üstlensin. Bir kısım faiz yükünü hazine üstlensin ve bir yıl süreyle erteleme yapılsın ve esnafın üzerine hiçbir şekilde faiz yükü bindirilmesin. Bu sadece esnafı rahatlatmayacak. Bankaların bizim hesabımıza göre 2021 yılı Haziran ayında 650 milyar TL olacağını öngördüğümüz bankaların sorunlu kredilerini de azaltacaktır. Bu şekilde bankacılar da bir sistemik riskten kurtaracaktır. Yine şu ana kadar yapılmayan ve yapılmasını talep ettiğimiz bir diğer husus da Vakıflar Genel Müdürlüğü, belediyeler veya bir kısım kamu idarelerin kiracısı olan esnaftan 6 ay süreyle kira alınmasın, yılın kalan içinde kiraların artırılmamasını talep ediyoruz. Tabii gıda fiyatları gündemimizde ama gıda fiyatını, tarımı konuşmadan gıda fiyatını konuşmak çok fazla mümkün değil. Türkiye'nin AK Parti hükümetlerinin uyguladığı yanlış tarım politikaları, yetersiz destekleme politikaları sonucunda tarım üretimi azaldı. İthalatçı, tarımda ithalatçı bir ülke haline geldi. Bakın 2002 yılında 4 milyar dolar tarım ithalatı olan Türkiye'nin 2020 yılında tarım ithalatı 20 milyar TL'ye ulaştı. AK Parti döneminde tarımsal katma değer ortalama büyümenin sadece yarısı kadar arttı. Oranı %2,75. Çiftçilerin gelir borç durumu son derece kötü.
18 yıllık dönemde tarım milli geliri 9 kat arttı fakat çiftçi borcu 59 kat arttı. Çiftçilerin alım gücü düştü. Buğday cinsinden baktığımızda gerek traktör alımında gerekse gübre alımında çiftçilerin alım gücünde olağanüstü düştüğünü görüyoruz. Tabii bunlar sebepsiz değil. Tarım önemli ölçüde azaldı. Bakın geçen 17 yılda Türkiye 2002'ye göre 2019 yılında 25 milyon dönüm daha az alanı ekiyor. 35 milyon dönümde tarım alan, kullanılan tarım alanında düştüğünü görüyoruz. Meralar, yaylalar köylünün elinden alındı. Büyükşehir yasasıyla yapıldı veya bir kısım yandaş büyük şirketlere bunlar verildi. TİGEM işletmeleri kapandı, arazileri çarçur edildi ve bunların mutlak surette tekrar TİGEM'in vatandaşla kavuşturulması lazım. Girdi fiyatlarının yüksekliğini zaten hepimiz biliyoruz. Burada devletin biraz daha devreye girmesi gerekiyor. Bakın şimdi daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Bu öyle bir sistem ki AK Parti'nin yarattığı sistem.
Buyurunuz Sayın Minister.
Burada hem üretici mağdur hem de tüketici mağdur. Dün itibariyle alınmış fiyatları okuyorum arkadaşlar size. Bafra halinde dün karnabahar halden çıkış, vatandaştan çıkış değil, 50 kuruş kilosu. Carrefour'sa da aynı dün itibariyle 4 lira 90 kuruş. Brokoli Bafra hali.